Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, e, muhallebili kadayıf yapacağım. Bunun için ilk önce muhallebi yapacağım. Muhallebi için bir litre süt, dört yemek kaşığı un nişastası, iki su bardağı şeker, toz şeker. Siz şekerini kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ve iki, ben iki buçuk kattım çünkü şekerli seviyorlar bizim. Siz iki su bardağı katabilirsiniz, daha fazla katabilirsiniz. Ve muhallebimiz piştikten sonra şekerli vanilin katıyoruz. Sonra iki yüz gram kadar da kadayıfımız var. İster kızartmadan alabilirsiniz, çiğ kadayıf alıp kendiniz kızartıp ovalayabilirsiniz. Ya da bu şekilde kızarmış da olabilir. Bunları biraz sonra ovalayacağım ben. Şimdi muhallebinin yapımına başlıyoruz.
Böyle koysan olmaz mı?
Olmaz.
Neden?
Çünkü ovalamamız lazım. Arasına koyacağım çünkü. Şimdi sütümün yedi yüz elli gram kadarını katıyorum ben. Bir su bardağı kadarına da alıkoyacağım. Çünkü onu mısır nişastasıyla eritip kaynadıktan sonra dökeceğim. Şimdi bir su bardağı kadarını alıkoydum. yedi yüz elli gramını oraya koydum. Ve şimdi onu kaynamaya bıraktım şimdi ben. Bu esnada kadayıflarımı da ovalayacağım. Çünkü iki muhallebinin arasına ilk önce arkadaşlar tepsinin altına muhallebi dökeceğim. Arasına kadayıflarımızı dökeceğim. Sonra en üstte yine muhallebi dökeceğim. Arkadaşlar bu tarifi mutlaka deneyin. Çok, ben yapıyorum, çok seviyoruz. Siz de yapın. Eminim çok beğeneceksiniz yani.
Bunu sen mi buldun yoksa bir yerden mi gördün?
Yok, devamlı yapıyorum ben bunu. Kendim yapıyordum zaten.
Aa, bu, bunu ha, sen mi buldun yani?
Bir yerden görmedim.
Kendin yaptın öyle.
Ya duyuyordum gelinimizden falan arkadaşlardan ama yapmamıştım. Sonra bir denedim, dört beş senedir yapıyorum devamlı.
Ee,
Ay,
başka bir yerden duydun demek.
duydum ve denedim. Çok güzel oluyor yani. Şimdi sütümüzün kaynamasını bekleyeceğiz biz. Sütümüz kaynasın. Sonra şekerini atacağım. Arkadaşlar mısır nişastasını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Mesela üç, üç çorba kaşığı katıyorum ben. Mesela o zaman duru oluyor diyerekten dört çorba kaşığı. Siz isterse beş de katabilirsiniz. Malzemeyi çoğaltabilirsiniz. Yani bir buçuk litre süt yapabilirsiniz. iki litre yapabilirsiniz. Yani bunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şeker de aynı öyle. Kadayıfı da aynı. Bu ölçü tam mesela iki yüz gram kadayıf tam denk geliyor. Siz de deneyin yani. Şimdi sütüm ısınmaya başladı. Şimdi ben şekerini katacağım. İki buçuk su bardağı kattım ben. Çünkü şekerli seviyoruz diye. Bu şekilde kattım.
O sıcaklaştıkça benim şeker eriyecek arkadaşlar. Arkadaşlar o onu koysun. Şimdi ben nişastamı katayım. Nişastayı da dört yemek kaşığı katacağım ben. iki. Zaten bu ölçülüydü. dört yemek kaşığı katayım buraya. Sonra onu sütle karıştıracağım. Arkadaşlar bu mısır, ben mısır nişastası yaptım. Siz e, buğday nişastası da olabilir. Şimdi sütümü katacağım. Bir su bardağı sütüm vardı. Çok fazla süt koyayım. Evet. Şimdi bunu ben iyice karıştıracağım. Bu arada sütüme de bakıyorum. Kaynamak üzere. Bu hazır arkadaşlar. Topak olmasın. Topak olursa güzel olmaz yani. Bu şekilde pürüzsüz bir şekilde yapalım. Bunu bir kenara koyalım. Şimdi sütüm de kaynamak üzere. Ben o topak olmasın diye arada karıştırıyorum ki sütün kaynamasını bekliyorum şu anda. Evet. Kaynamak üzere zaten sütün bir taraftan da karıştırıyorum.
Kaynamadı ki lan.
Kaynamak üzere yani. Fark etmez yani.
E, kay- kaynamadan mı atıyorsun?
Kaynama, kaynamak üzere atabilirim yani şimdi. Yavaş yavaş yapalım çünkü yavaş yavaş yapmazsak birden şey olabilir.
Arkadaşlar bu şekilde karıştıracağız. Evet arkadaşlar, muhallebimiz tam pişmeye başladı. Görüyorsunuz kaynamaya başlıyor dibinden.
Koyulaştı.
Evet. Ben bunu mesela bir kilo süt kattım. Bir yarım su bardağı kadar su kattım. Nişastayı çözerken tam dört yemek kaşığı mısır nişastası katmıştım. Kıvam bu şekilde. Pürüzsüz bir halde. Fakat nişastayı kattıktan sonra devamlı karıştırmamız gerekiyor. Topaklanmaması için devamlı karıştıralım. Sonra bu şekilde karıştırarak kaynamasını devam etsin. Bunun üç dört dakika bu şekilde kaynaması gerekiyor.
Tarhana çorbası.
Evet. Kaynadım çık.
Gözüküyor zaten.
Göz göz olacak yani bu şekilde ol demek.
Göz göz olmaya başladığında.
Evet. Bir iki dakika daha pişirelim. Sonra ocağın altını kapatacağım. Şimdi bu oldu arkadaşlar. Muhallebimiz hazır. Ocağın altını kapatıyorum. Ocağın altını kapattıktan sonra tekrar karıştıralım bu şekilde.
Evet.
Bu duman çıksın.
Hmm.
Bu duman çıksın. Sonra bir paket vanilimiz vardı. Bunu katacağım. Bu vanilin güzel bir koku ve aroma veriyor.
Hmm. Sıcakken mi atıyorsun onu?
Sıcakken atarız. Karıştıracağız. Aroması geçsin yani.
Vanilya, vanilya mı onun adı?
Evet, vanilya. Vanilya katıyoruz. İyice yediriyorum. Siz isterseniz gül suyu da katabilirsiniz.
Ne katabiliriz?
Gül suyu. Gül suyu katıyor.
Yeah.
Bazıları katıyor yani gül suyu. O yüzden. Şimdi arkadaşlar tepsimi yanıma alacağım.
Aldık.
Bu şekilde tepsi tam oluyor yani buna.
Şöyle.
Ben mesela beş su bardağı olunca ve altı su bardağıydı. üç su bardağı kadar altına muhallebi koyacağım şimdi.
Bismillah. Evet.
Bu şekilde dört kepçe kadar oldu yani şimdi. Şimdi kadayıfımızı
Yarı, ya, yarısını koyuyoruz.
yani yarısını koyuyoruz. Yani tencerenin belli zaten. Onun yarısını koyuyoruz. Şimdi iki yüz gram kadar olan kadayıfımı koyacağım.
Yani şey gibi. <clears throat> Ekmek kadayıfı gibi.
Evet.
Değil hani o tarz yani arasında kaymak oluyor ya ondan diyorum.
Bu ister porsiyonluk da yapabilirsiniz. Bu şekilde ben e, tepside yapıyorum. Soğuyor bu şekilde. Burası soğuyacak. Sonra buzdolabını kaldıracağım. iki saat kadar orada dinlenecek.
Fırın yok mu?
Yok, fırını vermiyoruz. Fırın işi yok bunun. Bu şekilde kadayıfımızı dizdik. Tekrar kalan muhallebiyi üstüne döküyorum. Arkadaşlar denemenizi tavsiye ederim. Zaten dört malzemesi var. Süt, mısır nişastası, şeker ve kadayıf, vanilin var. beş. Masraf fazla yok yani.
<clears throat>
Bu son hali. Buzdolabına gitmeden son hali bu yani. Bu şekilde yapıp buzdolabına vereceğiz. Bunu şimdi soğumaya bırakıyoruz bu şekilde. Arkadaşlar muhallebimiz oldu. Son hali bu. Ee, çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Bunu isterseniz buzdolabından çıktıktan sonra e, dilimleyip süsleyip kendi isteğinize göre şey yapabilirsiniz. Biz biraz kalabalık olduğumuz için tepsiyle tüketiyoruz. Ve şimdi ben kendi yaptığım gibi süsleme yapayım. Ben ceviz katıyorum mesela üstüne. Bu şekilde ceviz yapıyorum ben.
Cevizi de çok güzel oluyor. Fıstıklı yapabilirsiniz. Fındıklı yapabilirsiniz. Bu şekilde. Hepinize afiyet olsun. Şimdi ayva marmelatım var benim. Ayva reçelim. Onunla da ortasına bu şekilde süslüyorum. Arkadaşlar bunu deneyin mutlaka. Çok seveceğinize eminim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atın. Desteklerinizi bekliyorum.